Bir kulu tanrılaştırmak onu ortadan kaldırmaktır dostlar. Ali evvel, Ali ahir. Ali batın, Ali zahir. Bunlar Allah'ın dört tane ismi. Devamında Ali candır, Ali canan. Ali dindir, Ali iman. Ali Rahim, Ali Rahman. Ali göründü gözüme. Bu zat Muzaffer Ozak. Bir tarikat şeyhi idi. Vefat etti. Allah taksiratını affetsin. Amerikalarda, statlarda ayin yaptırırdı müritlerine. Yani bu zat İranlı bir Şii değil. Şii mezhebinden de değil. Ama Ali Rahman, Ali Rahim diyor. Ali evvel, Ali ahir diyor. Ali zahir, Ali batın diyor. Bu şirk destanını baştan başa Hazreti Ali'ye en büyük hakaret olan Hazreti Ali'nin önünde söylense eğer yıkıl karşımdan Allah'ın düşmanı diyeceği bu lafları Hazreti Ali'nin karşısında söyleyemezdi. İşin ilginci şu, ben bu şirk destanını baştan sona şirknameyi İmam Hatiplerin sosyal medyadaki en ünlü sitesinde gördüm. Altını özellikle açtım yorumları. Bir tane uyarı var mı diye. Heyhat! İmam Hatiplerde siz tevhidi ve şirki öğretmiyorsanız neyi öğretiyorsunuz?